Merhaba arkadaşlar, bugün kardeşimle birlikte oyun oynuyor, yani V S atacağız, P V P. Ee,
Abi ne oluyor?
elle vurdum. Ee, ben pardon yanlışlıkla vurdum. Oğlum bak. Ee, ben büyülerle Ege iksirlerle, benim iksirle almam gerek, almam yasak. Ege'de büyü basması yasak. O zaman üç deyince başlıyoruz. bir, iki, üç.
Abi obsidiyen de mi alıyor?
Alıyoruz.
Ben almadım. Abi obsidiyen olmasın, tekrar tekrar tekrar.
Hayır.
Ben bilmiyordum.
Tamam tamam sana obsidiyen. Evet hadi obsidiyen al.
Obsidiyen.
Bu arada arkadaşlar dünya adına bakmayın. İlk önce yapı kapışmaları çekecektik sonra.
Dünyada sen nereden? He tamam tamam.
Hadi.
Hadi başla.
Başladım. Evet.
Of.
Kaç vuruyor?
Oh be. Oh be, tutam kurtardı.
Oho. Oho.
Oy.
Allah. Ya zehir oku.
Al.
Bu da kendine de attı ya.
Kendini yaklaştı.
Oha dur. Biz sakindeyiz lan.
La.
Normale aldım.
Ben bütün hepsini kullandım. Şaka mı bu?
Ege
Uhu.
Oo.
altmış üç bin beş yüz doksan beş, Steve otuz beş milyon iki yüz altmış bir bin
Birinci tur gitti.
Örsün üstünden atla, örsten.
dokuz yüz yedi tarafından vuruldu.
Örsün üstünden atla. Şurada örs var ya.
Abi ben
A- atlayamaz. Al obsidyenle çık. Hadi ikinci tur.
ben bu Likudur tutam. Neyse tutam birinci turda.
Bir, iki,
Likudur hazırlayın. Şunu şuraya gel, şunu al. Şunu al, şunu al ve şunu al. Tamam, çok iyi. Hazır.
bir, iki, üç başla.
Abi Likudur oyun kasıyor, oyun kasıyor.
Başladım hadi. Lan ne oluyor? Dur lan balçık geldi, şunu vurayım. Oh.
Oo.
Oy.
Oğlum hız diye bir şey yok mu ya?
Ege altmış üç bin.
Uh! Çok fena vurdum. Oy, benim okum çok güçlü oluyor.
Çok fena.
Oh, çarpmadı. iki sıfır yeniyorum.
Ege altmış üç bin beş yüz doksan
Uhuhu.
Abi ya büyük hızlı sen.
beş, Steve otuz beş milyon iki yüz altmış bir bin dokuz yüz yedi tarafından
Hayır.
Tüm eşyalarımız bitene kadar yapacağız bu arada.
katledildi.
Tamam. Dur lan.
Sorun yok.
Şu slime var ya. Sen git. Neyse şu. Hadi başlıyoruz. Bir, iki, üç, başla. Ya altın elmayı. Ölüyordum. Son anda yedim.
Ege altmış üç bin beş yüz doksan
Oha!
dört sıfır.
beş, Steve otuz beş milyon iki yüz altmış bir bin dokuz yüz yedi tarafından vuruldu.
Süt içeceğim ben. Oh. Ya. Abi zehirleniyorum.
Ah be!
Kaç. Kaç oğlum kaç. İç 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 iç. İçmem gerek kalmadı.
Ah be!
Ege altmış üç bin beş yüz doksan beş, Steve
Oha!
beş sıfır.
otuz beş milyon iki yüz altmış bir bin dokuz yüz yedi tarafından vuruldu.
Ben öleceğim biraz. Tek vuruşa ölürüm. Altın elmayı çok az canım var. Öleceğim. beş bir.
Ege altmış üç bin beş yüz
Oha!
altı bir.
doksan beş, Steve otuz beş milyon iki yüz
Bunu hiç kullanmadım. Oha!
Lan o ne?
Göz.
Lan bu hiç o kadar da fazla vurmuyor ki.
Ege altmış üç bin beş yüz doksan beş, Steve otuz beş milyon.
yedi bir. Efendim.
Hadi anneannem, ben burasını süpüreyim, bir daha oynayın. Tamam mı?
Vuramaz ki. Vuramaz. <laughs> Bir dakika anneanne. Bak okum var ha. Süt de kalmadı. Lan altın elma. Ben yemedim altın elmayı. Selam.
Bismillah.
Ege altmış üç bin beş yüz doksan beş, Steve otuz beş milyon iki yüz altmış bir bin dokuz yüz yedi tarafından
Oha, tek attı.
Aa.
vuruldu. Ege altmış üç bin beş yüz doksan beş, Steve otuz beş milyon iki yüz altmış bir bin dokuz yüz yedi tarafından vuruldu.
Ya sen nereden girdin?
Hem slime'larla hem de şeylerle. Sen şunu öldürsene. Oha.
Ege altmış üç bin
Oha bu ne lan, slime ordusu. Baksana lan. Bak slime ordusu. <laughs>
Biz bunlarla uğraşıyoruz. Hadi beyler.
Oğlum sen...
Ege altmış
Abi.
Ben ayağımdan vura vura öldürdüm oğlum.
üç bin beş yüz doksan beş, Steve otuz beş milyon iki yüz altmış bir bin dokuz yüz yedi tarafından katledildi.
yedi bir galiba. Onda bitiyor bu arada arkadaşlar.
Al, al. Abi hayır. Tüm eşyalarımız bitince bitsin.
Yani nasıl bitecek?
Hmm, tüm eşyalarımız bitince.
Oğlum gitmez ki.
Abi.
Ya kırılmazlık bastıysam?
Abi sen bastın mı cidden?
Ege altmış üç bin beş yüz
Ah be, atamadım.
sekiz bir.
doksan beş, Steve otuz beş milyon iki yüz altmış bir bin dokuz yüz yedi tarafından katledildi.
Dur bak ne yapıyorum. Sopa sallıyorum sana. Ne oldu? Kendine de bastı.
Ege altmış üç bin beş yüz doksan beş, Steve otuz beş milyon iki yüz altmış bir bin dokuz yüz yedi tarafından vuruldu.
Hem zehirleniyorum hem de Wither şeyi var. Ölüyorum. Öldüm.
Steve otuz beş milyon iki yüz altmış
Oh be, sana boş ver.
Yok olup gitti ne oğlum?
bir bin dokuz yüz yedi yok olup gitti.
Yok olup gitti ne lan? Uf. Nasıl vurdum lan?
Ege altmış üç bin beş yüz doksan beş yanarak öldü.
Trickshot.
Oha koy. No. Kap kap kap. Zehirli oku kaptım.
Abi hayır, kapamazsın.
Kap.
Kapsan da kullanamazsın.
Ege altmış üç bin beş yüz doksan beş, Steve otuz beş milyon iki yüz altmış bir bin dokuz yüz yedi tarafından vuruldu.
Abi çıkmadım ya. Çıkmadan öldüremezsin, söyleyeyim.
Tamam sekiz bir. Hadi gir. Sen de beni çıkmadan vuramazsın o zaman. Lan eyvallah slime. Vuramadım.
Bismillah.
Ege altmış üç bin
Oha oğlum orada delik mi var?
<laughs>
Lan buradan nasıl vurdum seni? Buraya sıktım vurdu.
Ege altmış üç bin beş yüz doksan beş, Steve otuz beş milyon iki yüz altmış bir bin dokuz yüz yedi tarafından katledildi.
dokuz bir. Çık. Seni geri gönderdim. Lan bana ne?
Girdim.
dokuz iki. Veya dokuz üç.
Ege altmış üç bin beş
Oy.
ona üç yendim arkadaşlar. Evet. Yendim arkadaşlar. Ve like atıp abone olmayı unutmayın. Lan dövme lan beni. Arkadaşlar bugün şey videosu gelir.
Ege altmış üç bin beş yüz doksan beş, Steve otuz beş milyon.
Ee, Brawl Stars videosu gelir. Hadi o zaman bay bay.
Abi.